Ve hediye kutumda öyle güzel şeyler var ki. Yani hediye kutumdan destansı gösteriş çıkacak birazdan. Hazır mısınız?
Yok ya.
P U B G Mobile bize acımış, bu çocuk da destansı gösterişi olsun demiş. Demem o ki arkadaşlar, bugün destansı gösteriş oluyoruz.
Gece son ses çalamadı güzel bebeğim kral benim.
Bize birkaç tane destansı vermesi. Verdim bu işte be. İşte bu be. Bir tane kafalık verdi destansı. Kaç tane daha ver lan. <laughs> Niye aynısını verdin?
O vardı ya zaten ya bacım.
Herkese selamlar sevgili canım kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte o destansı gösterişi alıyoruz abi. Nasıl alıyoruz? sekiz bin yüz U C'm var. Yeni bir tane çark geldi biliyorsunuz. Dörtlü destansı çarkı, toplamda sekiz destansı var içerisinde kafalıklarla birlikte. Ve hediye kutumda öyle güzel şeyler var ki. Yani hediye kutumdan destansı gösteriş çıkacak birazdan. Hazır mısınız?
Yok ya.
Bildiğiniz hediye kutusundan destansı gösteriş çıkacak. Nasıl mı? Arkadaşlar öncelikle şunu göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi yeni ünvanım Arap Yetenek Avcısı tekrardan tazelenmiş, üstüne eklenmiş arkadaşlar. Yeni ünvanımız P U B G Mobile Yıldızı Arap Yetenek Avcısı ve onun dışında destansı gösteriş gelmiş. Burada beş bin beş yüz U C arkadaşlar. P U B G Mobile bize acımış, bu çocuk da destansı gösterişi olsun demiş. Ve yeni çarkı açmamız için sağ olsunlar göndermiş. Ben kendi cebimden de sekiz bin yüz U C yükledim. Toplamda on üç bin altı yüz U C'miz var.
on üç bin altı yüz U C ile birlikte.
Şu ünvana bir bakalım öncelikle. Ya bildiğiniz P U B G Mobile bize destansı gösterişi sallamış yani. Yeni ünvanımızı da taktık. Zaten takılıydı, üstüne eklenmiş mis gibi. Artık burada şu destansı gösterişi görmek istiyorum abi. Çok az kaldı.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Ufak bir hemen dipnot geçeyim. Bu sezon R P'sini açtım arkadaşlar. Sezon R P'sinden zaten en sonda iki tane destansı verecek. O iki destansıyı aklınızda tutun. Destansılardan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kırk altı tane var. O iki destansıyı alırsak zaten ki alacağız. kırk sekiz olarak düşünün. Sezon sonunda o iki destansıyı da alacağız. kırk sekiz destansı var şu anda. Bizim bu çarktan iki tane destansı çıkarmamız bize yetiyor. Demem o ki arkadaşlar bugün destansı gösteriş oluyoruz.
Gece son ses çalamadı güzel bebeğim kral benim.
Hemen seri bir şekilde arkadaşlar yeni çarkı getiriyorum size. Bu çarkta çok güzel destansılar var. Zaten bunun videosunu çekmiştik hatırlıyorsanız. Böyle bir tane firavunu parçalayan, işte özel emojilerde böyle sağlam bir emojisi olan bir şey var. Bu var. Daha sonra şöyle var arkadaşlar. Ben özellikle bunu istiyorum. Kesinlikle bunu almak istiyorum. Çünkü benim çok önceden videoyu çekmeye başladığım oyunun emojilerine çok benziyor. Bunu çok istiyorum öncelikle. Daha sonra şu kafalıklar falan destansı arkadaşlar. Şöyle bir emoji var. Ya böyle bir kıyafetin böyle bir emojisi var. Ya hiç fark etmez. Ben özellikle o kurtlu olanı istiyorum. Bunlar da güzel. Hangisi çıkarsa artık şansımıza. on üç bin altı yüz U C'miz var. Cebimizdeki son parayı da destansı gösteriş almak için bastık.
Senin kafanı s**.
Sizlerden tek ricam arkadaşlar, lütfen like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Elimden geldiğince bugün buradaki destansıları çıkarmaya çalışacağım. O zaman şuradan bir turbo yapalım öncelikle arkadaşlar. Neler verecek? Destansı ilerleme artı elli verdi. Ne oluyor bunlar, ne işe yarıyor bilmiyorum ama bu destansıları en öne koyacağım. Daha sonra diğerlerini yavaş yavaş şey yaparım. Destansı ilerlemeleri koyalım abi. Onlar önemli galiba bizim için. Arkadaşlar kartları bu şekilde dizdim. elli ilerleme, on ilerleme falan böyle artı artı veriyor. Bakalım yavaştan çevirmeye başlayacağız. Öncelikle bir tane tekli atmak istiyorum. Tekli attıktan sonra onlulara yavaştan geçeceğiz. Bize sadece iki destansı lazım ama fazlasını verirse tabii ki bizim için süper olur. Tamamdır. Oh. He. <laughs> Okey okey tamamdır. Haydi arkadaşlar, ilk onlumuzu atıyorum. Haydi bismillah deyip altı yüz U C'yi onlu çevriliyor. İnşallah güzel bir şey. Oy tamam. Asayı verdi daha ilk onlu da. Şans kartı falan da veriyor bize ekstradan. Ama şöyle bir destansıları bir patlat bize be. Vallahi destansıları patlat bakayım bize. Tamam güzel. Çok kötü değil. Şunlar U C iade kartı falan çıkıyormuş. Asayı aldık. Levyeyi aldık. Güzel abi, sıkıntı yok. Şöyle bu arada sizlerden like istemedim. Atabildiğiniz kadar like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir de bence yorumlara bir hayırlı olsun yazalım. Çünkü inşallah iki destansı alıp destansı gösterişi bugün alacağımıza inanıyorum ben inşallah. Aa ama kötü veriyorsun ha, haberin olsun.
<laughs>
Bu ne? Hayır be. Hayır be oğlum be. Buradan da güzel şeyler vermesi lazım ki. Sonuçta yani biz destansı almak istiyoruz buradan, anladın mı? Şuna bak, otuz bir tane birikmiş. Bu arada burada biriktirdiklerimizle de arkadaşlar açabiliyoruz. Yani e, destansı alabiliyoruz. Elimizden geldiği kadar biriktirmeye almaya çalışacağız. İnşallah pişman olmayız. Amin. Şöyle birkaç destansı alak mı? Hadi lan. Kötü kötü kötü. Efsane bir şey etkin oldu. Oradan kötü bir şey verdi. Bunlar da kötü. Şu an kötü gidiyoruz. Farkındaysanız. Ben farkındayım. iki bin U C neredeyse yandı. Şu an çok kötü gidiyoruz arkadaşlar.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Bir tane daha vurdum arkadaşlar. Haydi lan. Artık çık, bir tane çık, gözümüz gönlümüz açılsın lan. on bir K U C'miz var. Vallahi sırf destansı gösteriş alacağım diye bayıldım ha bu U C'lere. Bakın ver artık şu destansıyı. Şunu istiyorum ya. Kötü değil birader. Şu ya. Şu şu. Şunu istiyorum. Vallahi bak bu, bu olsun, başka bir şey olmasın. Bir de bunun kapalı olsun, başka bir şey olmasın. Vallahi diyorum bak.
At yalanını inananı.
Hadi lan patlat gelsin be Brahman. Getir destansıları. Koy önümüze, koy koy. Ama böyle giderse kötü olur ha. Böyle giderse çok kötü olur. Oy, bu bizi batıracak gibi hissediyorum. Her basışımızda biraz daha şey gidiyor farkındaysanız. altı yüz ucu altı yüz ucu olarak gidiyor. Kötü bir durum. Yani en azından birkaç tane şu ana kadar destansı vermesini isterdim. Kafalık olsun, set olsun. Bize birkaç tane destansı vermesini isterdim. Bu işte be.
İşte bu be. Bir tane kafalık verdi destansı. Etti kırk dokuz.
Üç milyar yedi yüz elli milyon.
Ama set olsa daha da güzel olabilirdi. Bu da güzel. Bu da güzel abi. Sıkıntı yok. Buna da şükür. on numara. İlk destansımızı aldık arkadaşlar. Harbiden hediye kutumuzdan destansı gösteriş çıktı diyebiliriz.
Yeter lan yeter!
Devam abi. Bir tane de onlu yapıştırdım. Beklemesini sevdim çünkü hızlı hızlı gidiyor. Bir de bekletmiyor, sıkmıyor. Pat pat ilerliyor. Bir de orada kırmızı görmeyi seviyorum ben. Hadi lan. Kaç tane daha ver lan. <laughs> Niye aynısını verdin?
O vardı ya zaten ya bacım.
Acı bu vardı ya bizde zaten. elli dörde çevrildi ya. Oğlum şunu verse destansı gösteriştik lan. Başka bir tane U C verse destansı gösteriştik ha.
Ananı bacını.
Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Devam ki. Destansı. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana destansı gösterişe sadece bir tane destansımız kaldı derken bir tane de paraşüt verdi. Güzel, tamam. beş yüz kırk U C'den devam ediyoruz. Bir dakika. Şöyle bir arkadaşlar bir şunu giyeceğim. Bana her zaman bu set uğur şans getirmiştir. Yine şans getireceğine inandığım için bu seti giydim. Ve arkadaşlar patır putur çatır çutur Enes Batur. Bir destansımız kaldı. Az değil. sekiz bin U C falan var. Daha açacağız açacağız açabildiğimiz kadar. Molotof'u verdi. Güzel. Molotof da iyi abicim. Abisine abisine gönder gelsin abisine. Tamam, sıkıntı yok. sekiz bin üç yüz U C var ama bize hala şu setlerden herhangi birisini vermedi. Vermesini çok istiyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü şu seti çok seviyorum. Ekstra diğer setler de çok güzel. Benim videolarda falan çok işime yarar biliyorsunuz. Ama bu ne? Kötü veriyorsun. Çok kötü veriyorsun. Birader çok kötü ve çok az veriyorsun. Bir bir vermek nedir?
Baba.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum be. Hadi lan. Ver bir tane daha destansı. Hatta tamam destansıyı versin de. O kadar U C bayılmışız. Bir tane set versin lan. Güzel bir set istiyorum. Kötü bir şey. La yanlış bir şey istemiyorum ki ben. Paramla destansı almak istiyorum ya. Buradan da bir şey çıkmadı. Kötü gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar harbiden canımızı sıkmaya başladı. elli U C, bir tane elli U C'lik atacağım. Tamam hadi bakalım. Buna geç dedim. Buna bir tane verdi. Şimdi açacağımız muhtemelen paramparça. Patlattık ya. Şimdi geldi bir tane ha. Hissettim. Şimdi bir tane geldi arkadaşlar.
Aa gelmiyor.
Gelsene lan. Durum kötü. Golla götü. Arkadaşlar dört yüz elli U C'yi açıyoruz şimdi. Birazcık U C takviyesiyle birlikte dört yüz elli U C'ye kadar indirdik. dört yüz elli U C az U C'miz kaldı. Ciddi anlamda az U C'miz kaldı neredeyse. Yani altı yedi bin falan kaldı. Çıkarmamız lazım artık. Yoksa harbiden sıkıntı olacak bizim için. Elimizden geldiğince çıkarmaya çalışıyoruz ama harbi sıkıntı. Büyük sıkıntı. Devam abicim, bir tane daha vurdum. Hadi ama hadi lan oğlum çık lan. Allah Allah, çıkma şansları çok zor sanırım ama bu kadar da zor olmasın be birader. Allah! Arkadaşlar kötü gidiyoruz. Vallahi kötü gidiyoruz. beş bin beş yüz U C'miz kaldı. Bizim için bayağı sıkıntı. Şuradan bir tane şey alabiliyormuşuz. O ne verdi? Fıçı sırt çantasını verdi. Bu nereden çıktı anasını satayım, ben anlamadım bir şey.
Şuradan beş yüz on U C'ye bir tane daha yapıştırdım. dört bin dokuz yüz U C'ye falan yaklaştı da molotofu vermiştin zaten. Arkadaşlar şu an toplamda kırk dokuz tane destansımız var. Royal Pass'ten gelecek ve bir tane çıkarttık. kırk dokuz destansı var ama sıkıntı şu an. Çok sıkıntı, çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor. Hadi lan şu çıksın ya. Şu ölüm mak vallahi çıksın lan. Rica ediyorum lan. Açtım bir tane daha. Hadi be oğlum. Vallahi çok hevesli şey yaptım lan. Çok hevesli bir şekilde girdim videoya. Ay, kaskı verdi de bize destansı vermesi lazım ya. Destansı alamıyoruz. Kask da güzel ama önemli olan destansı arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Haydi bakalım, bismillah dedim, bir tane daha açtım. Oğlum çıkmıyor be. Birader çıksana artık. Vallahi umudum tükeniyor lan. Umudum tükeniyor, umudum. Devam abicim. Devam abicim. Ama vallahi sıkıntı. Şu an sıkıntıdan ufaktan terlemeye başladım arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama harbiden ufaktan terlemeye başladım. Son üç bin U C'miz falan kaldı ve çıkmıyor. Ve çıkmazsa ciddi anlamda çok fena e, tribe girerim. Çok kötü olur benim için. En azından bir tane set destansısı ver lan. Bir set destansı, kötü bir şey istemiyoruz lan. Allah, naneyi yedik ha. Vallahi naneyi yedik. Son üç bin üç yüz U C'miz var oğlum. iki bin U C kaldı lan neredeyse. Çıkmıyor. Bir tane destan, iki tane destansı çıkardık da bir tanesi destansı sayıldı, diğeri sayılmadı çünkü aynısı çıktı. Allah belasını verecek. Ondan sonra zaten bir şey çıkmadı lan. Birader. Aa biz sıçtık ha. Vallahi billahi kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Devam abicim, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık bir tane de animasyonu geç yapacağım. Animasyonu geçte de molotof verdi, bir şey vermedi. Son iki bin iki yüz U C var. Vallahi elimizden geldiği kadar artık arkadaşlar vallahi bir şeyler yapmaya çalıştık. Çıkartmaya çalıştık ama harbiden çok zor bir çarkmış. on üç K U C'ye, on dört K U C'ye hiçbir şey çıkmadı. İki tane destansı çıktı sadece. Başka da bir şey çıkmadı. Sıkıntı, çok büyük sıkıntı hani anlamadım. Haydi bakalım tekrardan devam ki arkadaşlar. Bir tane free özelliği gibi bir şey vardı. Free yazıyor önünde ama bakalım o free'nin mevzusu neymiş? Onu ufaktan bir merak ettim. Hadi lan oğlum bir destansı ya. Bir tane daha destansı vereceğim be. Allah Allah. Niye böyle bir sıkıntı yaptın bize valla. Kafam çok bozuk. Aha bir tane ücretsiz çevirebiliyoruz. Çevirek abi ücretsiz. Ücretsizden vermesi yok mu diyecektim. Bok verir. Birader bu ne ya? Valla bir tane daha onlu vurdum. Son iki onlumuz kaldı sanırım. Bundan sonra bir tane daha vuruyoruz. Başka da vuramıyoruz. Çıkmadı arkadaşlar. Yani bir sonraki on üç K on dört K U C'ye hiçbir şey çıkmadı. Nasıl bir çark? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Harbiden çok saçma bir durum söz konusu şu an. Sıkıntı çok büyük. Sıkıntı çok büyük. Bir tane daha çekemiyoruz bile. Evet arkadaşlar dört bin U C daha aldık geldik. Artık yani ben o destansı gösterişi almadan buradan gitmeyeceğim. dört bin artık şuradaki şeyi altı yüz bile yaparsak, altı yüze bile tamamlarsak şuradan hemen bir tane daha destansı alırız. Şu an bile alabiliyoruz fakat ben şuradaki seti, yani bunu almak istediğim için biraz daha e, yatırdım açıkçası. Artık çıktı çıktı çıkmadı parçacıkla birlikte alacağız. Yani o destansı gösterişi bugün aldık olarak ben tarihe geçiyorum. Bugün ayın yirmi ikisi, o destansı gösterişi Mehmet Uğur'un destansı gösterişini bugün aldık. Hepiniz yorumlarda bir hayırlı olsun. Artık içinizden geçen ne varsa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Adamsınız. Haydi bakalım, dört yüz seksen üç oldu. Az az veriyor ama inşallah yetişir. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Elimizden geldiği kadar yap, toparlamaya yapmaya çalıştık. Bize paraşüt falan verirse ekstra elli altmışa dönecek. Onu da vermesini istiyorum açıkçası. Onun dışında zaten destansı vermiyor. Farklı bir e, durum söz konusu. Bilmiyorum, sıkıntı. beş yüz oldu. altı yüzü hala getiremedik. altı yüze yaklaşamadık. Birkaç tane paraşüt çıkarsa. Ha, çanta, evet, çantanın çıkması güzel oldu. Bizde var. Dönüşecek muhtemelen. Yani onu altı yüz yapmamız lazım. Artık daha fazla U C'de yatıramıyorum. Geçti artık. Kartta para yok anasını satayım. Kaça çevirdim bunu? kırk beşe çevirdi. beş yüz elli üç. Lan inşallah yetişir ha. Bize birkaç tane daha böyle şey vermesi lazım arkadaşlar. Sağlam bir şeyler vermesi lazım. Devam, hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bize bir paraşüt veya bir tane daha çanta verirsen, onlar da dönüşürse biz bu işi yaptık. altı yüze yaklaştık yani zaten. Daha da fazla cidden arkadaşlar iliğimi kemiğimi kuruttu, çıkmıyor. Hani çıksa daha yatırırsın, belki bir şeyler yaparsın ama çıkmıyor yani, yemin ediyorum size bak. Kaç oldu? beş yüz yetmiş. otuz tane lazım. iki bin üç yüz U C var. İnşallah otuz tane çıkar. İnşallah çıkar. Çıkmazsa harbi çok fazla sıkıntı, bir tık daha sıkıntı yani. Buradan bize bir paraşüt, bir tava, bir şeyler ver. Ben oradaki bir seti alıp çıkacağım abi. Hiç valla başka bir şey istemiyorum. Bir tane oradan set alıp çıkacağım. Rahat ki. Güzel verdi, güzel verdi. Bak bu seriyi verdi. Kaç oldu? beş yüz doksan bir. dokuz tane kaldı. dokuz tane de her türlü buradan çıkarırız diye düşünüyorum arkadaşlar. yirmi K'ya sadece iki destansı aldık. Öyle düşünün. Bize bayağı bir girdi açıkçası arkadaşlar. Bayağı güzel bir şekilde girdi. Allah, kask verdi ya bir de. Aa! Destansı verdi. Verecek zaman bu muydu? Puşt. Vereceği zaman bu muydu ya? Bu muydu be? Neyse, set oldu. Arkadaşlar ben kafam çok karışık. Hangi seti alsam da ben bunu çok istiyorum. Bunun emojisini çok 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 bayıldım. Ama bu da çok güzel çünkü Firavun'u falan delip geçiyor. İkisi arasında kaldım. Ama ben arkadaşlar ben ben bunu alıyorum. Vallahi ben bunu aldım. Mekanik ölüm seti hayırlı uğurlu olsun. Bunun kafalığı da var. bin iki yüz U C'de kalsın arkadaşlar. Çünkü daha fazla oraya harcamak istemiyorum. Şöyle bir set olacak. Bir dakika. Nerede bunun kafalığı? Böyle bir set oldu arkadaşlar. Bunun özel duruş emojisi vardı. Özel duruş emojisi de bu şekilde arkadaşlar. Ve bunun bir tane de efsane emojisi var. Emoji deli. Deli dehşet. Çok güzel bir emoji arkadaşlar. Bu da artık bize, hanemize hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim? Şöyle hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. bin iki yüz U C var. Daha fazla arkadaşlar yükleyemiyorum. Daha da yani oraya da girmek istemiyorum. Bayağı sıkıntılı bir yer. Oradan üç destansı almış olduk. Şu an Kaç destansımız var? kırk dokuz tane destansı var. kırk dokuz. Hadi bin iki yüz U C'ye. Hadi deneyelim lan. İki tane daha çevirelim. Bakarsınız bir tane daha destansı verir buradan. Direkt Royal Pass'teki destansıları almadan buradan destansı alırız. Geç dedim abi. Bir şey çıkmadı. Bir tane daha basabiliyoruz. Bir tane daha bastım. Belki gelir. Kim nereden bilebilir arkadaşlar. Bir tane daha buradan destansı gelirse destansı gösteri şöyle alıyoruz. Gelmedi. Gelmedi. Sıkıntı yok. Yine destansı gösterişimiz var. Çünkü sezonun Royal Pass'i arkadaşlar iki tane destansı veriyor. Gördüğünüz gibi şu an bizde kırk dokuz tane destansı var. Şöyle göstereyim. kırk dokuz tane destansı var. O ikisi de gelirse elli bir oluyor. Yani destansı gösterişi sonunda almış oluyoruz. Hayırlı olsunları yoruma yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol bol like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.